Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Hunger Games oynayacağız. Ve ben ilk videom olacak bu benim, çok heyecanlıyım. Ee, bana çocuk demeyin yani, öyle e, yani çocuk olsam bile sıkılıyorum yani, İnsan bir yerden sonra sıkılıyor. Ben dedim video çekeyim. Tabii ki büyük kanallar gibi olmayacak. Abonem de sanırım öyle çok az olacak. Ondan dolayı kusura bakmayın. Evet, gidiyoruz. Hani ben o ya bu yani bu Hunger Games'te bu çok görülüyor bende. Yani ben alıyorum, aldığım şey geri gidiyor yani, bak aldığım halde. İki kişi aynı anda aldığı için oluyor herhalde bu da. Onu tam çözemedik. Uf. Aa, özür dilerim ya. Kesin böyle bir şey cızırtı gelmiştir. Mikrofona üfledim yanlışlıkla. Lütfen kusura bakmayın. Tekrar işte ben daha yeni oynadığım için böyle cızırtılı olabilir. Yani çok özür dilerim o yandan dolayı. Şuradan kaç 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 kaç. <laughs> Yani gene kusura bakmayın. Sanırım cızırtı geliyor. Ben çağrılamıyorum. Team diyeyim mi ki bir? Evet, devam. Kaç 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 kaç. Ee, ne oldu? Sıkıştık herhalde. Welcome. Ananı satayım. <laughs> Geliyor çocuk. Welcome to the cehennem. Allah Allah. <laughs> Sağ ol kardeş. Kaç la kaç la kaç la kaç. Aa, şimdi yardır koçum benim. Evet arkadaşlar, şu an arkadaş öbür çocuğu kaçtık herhalde sanıyorum. Arkadaşlar ben şimdi şuradan dimdirek atlasam mı ki? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Uf. Ya sanırım ya, mikrofonu üflüyorum ama yanlışlıkla oluyor yani. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben yapamıyorum ya. İlk defa ya tabi ilk şeyim Hunger Games veya videom yani ilk videomda diyeyim ben size. Ee, şimdi şuradan gidelim diyeceğim ama nasıl çıkacağız buradan? Evet. Çok kötü bir şey oldu. Buradan nasıl çıkacağız? Atlamayı bildik ama çıkacağımızı bilmiyoruz. Gidelim bakalım şöyle. Ee, üste doğru. Orada bir şey vardır diye umut ediyorum.
Hadi ya. Bu nasıl bir şeymiş? Ha şuradan yardır ya. O değil de vuracak hiçbir şeyim yok ve canım, ha, açlığım artıyor ama onunla çözüm buluruz. Ya yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Yine düştüm. Lan. Ya bu su iğrenç bir şey geliyor lan. Lan düşeceğim lan düşeceğim. Kaçıncı düşüşüm olurdu yani. Çıkardım oyunu, oyundan çıkardım. Ve siz bunu izleyemezsiniz. Ha, dediğim gibi ya bu ilk videom olduğu için işte kusura bakmayın. Diyecek bir şey yok başka. Bir el atacağım günde. İlk başta böyle azar azar oynayacağım. Sonra fazla abone olursa premium hesap falan onlarla gireceğim. Çünkü e, daha yeni başladığım için daha böyle premium hesabım yok. Yani aboneler arttıkça Minecraft dışında yeni oyunlar çekmeye başlayacağım. Yani Minecraft'ta gelecektir tabi de. Böyle Minecraft serisiydi, böyle değişik oyunlar, Minecraft değil sadece. Şu anlık Happy Wheels'ta çekeceğim. Happy Wheels. Onu da şey e, başka bir günler yükleyeceğim. Yani anlayacağınız her gün bir video gelebilir. Yani gelecek daha doğrusu. Tabi abonelere göre. Eğer az kişi abone olursa şey kanalımı kapayacağım. Kanalım şu anlık ee, daha yeni açtığım için kanalı falan yani çok yeni oldu. Bir gün dedim yani. Ya da neyse anlatmayayım ya. Şimdi siz sıkılırsınız. Her neyse devam edelim arkadaşlar. Neyse e, şuradan şöyle devam edelim. Yalnız gerçekten map güzel olmuş yani. Yani öyle böyle ama bu şey M C S G'ye benzemiş birazcık. Ananı, ananı, babanı, kaç kaç kaç. Allah'ım, Allah'ım. Hah. Kaç. Kaç. Aa. Aa, Allah'ını satayım. Ananı babanı karını kızına. Ya ama belliydi ya. Hiçbir şey bulamadım. Devam edelim arkadaşlar. Evet, başlıyor. Hmm, otuz saniye. Videoyu durduruyorum ama yani video parçalanıyor yani. Durduramıyorum. Devam ettiremiyorum sonra. Neyse şunun şurasında bir on altı on beş yani saniyeler var. Bekleyin iki dakika. Yani.
Vallahi yani ben e, bir sekiz üçte dörtte de yani çektim. Hiç kasma falan olmuyor. Yani önceki ben Bandicam'den mi Bandicam mi işte onunla yaptım. İşte şey hep kasıyordu, öyle böyleydi. Ee, şimdi Fraps'la şey yapıyorum. Aha, diamond buldum. Bir tane çubuk her şeyi değiştirebilir arkadaşlar. Rus, Rusya mı la? Bu Rus mu? Aha. Yine bu seferlik yine iyiyiz. Bir çubuk bulursam tamamdır ya, o zaman el bizde olur. Team olalım kardeşim. Ya küfür ettiriyor ama bak. Küfür de etmek istemiyorum ki ilk şeyim olsun diye. Biz burada ne yapıyoruz? Gelmiş şerefsiz. Ah. Anana onu o <laughs> arkadaşlar. <laughs> Ben, çocuk arkasında görüyormuş. F beşe mi ne basmış? <laughs> Adam birden bir baktı. Welcome to the cehennem. Allah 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 Allah. <laughs> Neyse arkadaşlar. <clears throat> Bu sefer deathmatch'e kalmayı düşünüyorum. Benim Hunger Games'im o kadar iyi değil. Ama bu sefer bekleyeceğim. Ya da videoyu, ilk videom bu tanıtım olsun size. Reklam olsun. Yani reklam diyorum. Tanıtım olsun işte. Ee, hani başladı. İlk videom olduğum için kusuruma bakmayın yine. Yani öyle ünlü kanallar gibi değil. Olmayacak. Onu da biliyorum. Bu sefer biriyle team olayım. Ver. Türk müsün kardeş? Team kardeş, team team. La yürü, la yürü. Ananı ya abi, her şeyi aldılar ya. Neyse ya, alırlar tabi. Onlar yani hiç chest görmemişler. Ah, ben de aldım. Hayırdır sizi baltayı falanla biz dalarım la, ben kılıçla dalarım size. Hayırdır. Benim de kılıcım var. Siz hayırdır koçum.
Evet, gidelim. Yok, hiçbir şey yok. Almışlar belli, buraya gelmişler bence. Aynen arkadaşlar, şuna baksanıza bura. Şunu da almışlardır. Çok almış, almamışlar gibi değil de yani. Altın kask çok görülüyor arkadaşlar yani. Abo. Ananın kaşları kara. Şu arkadaşa bir çakayım mı? Siz hayırdır la, siz hayırdır la, siz hayırdır la, siz siz hayırdır la, siz hayırdır la. Bakın beyler. Şu bebeği öldürdüm, şu bebeği. Ona nasıl satayım? Nerede la bebe yok. Adam uçtu gitti. <laughs> Siz hayırdır la, siz hayırdır la, siz hayırdır la. Za ezik la bebe. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Ama arada böyle bir kendimi kaybediyor biliyorum. Ne olur kusuruma bakmayın ve bak adamın taktiğine bak. Üzerime kapıyı kapattı. Neyse devam edelim biz. Evet, aklı sıra beni oyalıyor. Şuradan şöyle. Oh, aldık şunu da. Evet. İki tane daha böyle bir chain pantolon olsun, şey olsun. Bir dakika, sesim fazla gelebilir veya şey cızırtılı. İlk videom olduğu için. Ay kaç kere söyleyeceğim lan. Özür dilerim tekrardan. <laughs> Gene video şeyi oldu sanırım. Gel gel sen gel. Team olak mı kardeş? Hayır, ananı satayım. <laughs> Adam dimdirek daldı. Barbaros. Za. Uf. Beyler beyler beyler. Chainleri bıraktık beyler. Aa, ama çok az canımız kaldı. O yandan kötü oldu. Da doldurur, sorun yok. Hmm, altın kılıç mı daha iyi ki? Aynıydı aynen. Aynıydı herhalde beyler. Şu Hunger Games'ten sonra da bitirir, bitirmeyi düşünüyorum. üç tane yeterli diye düşünüyorum zaten. Ee, YouTube'a bakalım siz izleyebilecek misiniz bunu? Ee, çünkü şey YouTube'a koymak benim bildiğim kadarıyla çok uzun sürüyor dedi benim arkadaşım. Yani senden mi korkacağım, gel. Sen hayırdır? Sen hayırdır koçum?
Beyler bu hile değil. Ee, benim bir tuşum var. Bir basınca iki vuruyor. Onu ben de çözemedim. Tam bakalım şuradan benim işime yarayacak bir tane şey var. Şunun üstü. Aa, silindi ya. Abi yok böyle bir şey ya. Altı üflüyorum <laughs> mikrofona gelmesin diye. Neyse şöyle bir üflememeye çalışacağım. Nefesimi tutacağım yani. Yayım olsaydı iyiydi. Yok lan, altmış dört tane okum var. Ya onunla. Bak küfür etmiyorum. O e, A V diye okudum. A V yani A M değil. Evet, bir tane taş kılıcım olsa sıkıysa gelin. Hii, kaç şimdi, kaç şimdi, kaç. Gerçekten şimdi yedik babayı. Aa, demir kask var bende. Arkadaşlar şu benim fazlalıkları bir yere mi? Oo! Adam beni takip ediyormuş. Pislik. Pis sapık, psikopat. Adam tecavüzcü Coşkun gibi. <laughs> Neyse şöyle devam edelim. Coşkun muydu, Arif miydi, öyle bir şey diyorlardı. La sen hayırdır lan, sen hayırdır, sen hayırdır. Aa! Neyse arkadaşlar, zaten bu bir tanıtım videosu olarak görün. Aa, oynayamadım hiç. Nedense. Ee, dediğim gibi yani bir daha demek istemiyorum artık. Bıktım demekten. Bakalım bu video size ulaşacak mı? Görüşürüz.